Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Alper Hoca. Yeni bir din dersi daha beraberiz. 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 1. ünite, yani Allah inancı ünitesi ve ilk konumuz evrendeki mükemmel düzen. Hızlı bir şekilde başlayalım. Evrende düzen var mı? Bu soruyu sorduğumuzda hepimiz var diyoruz. Doğal olarak. Evrende bir düzen olduğunu düşünüyoruz. Peki bu düzen nerede? Neler örnek verilebilir? Yani bu düzenin arka planı nedir? Ve neden tesadüf değildir diyoruz? Biraz bu derste sizlere bunu anlatacağım. Evren dediğimizde yıldızlardan, gezegenlerden, hayvanlardan ve insanlardan oluşan büyük bir bütündür. Yani her şey, alem de diyoruz biz buna. Her şey belli bir ölçü ve dengeyle işler. Burada bir sistem var. Aşağıda örnekler var mesela, görsel olarak koyduğum. Mesela güneşin doğuşu ve batışı. Mesela orada bize bir soru soruyor. Güneş her sabah doğudan doğup hiç aksatmadan batıdan batar. Bu düzen tesadüf olabilir mi? Yani bu tamamen tesadüfen güneşin doğudan doğması, batıdan batması, gezegenlerin hareketleri, işte havadaki oranlar, insan vücudundaki oranlar, her şey tesadüfen gerçekleşmiştir. Yani buradaki tesadüf kelimesi burası için biraz yetersiz kaldığını düşünüyorum. Yani ayın hareketleri, evreleri, su döngüsü mesela, suyun buharlaşması, tekrar yağması, işte onun yeraltı kaynaklarıyla bize geri gelmesi. Yani buradaki muhteşem sistemler, evrendeki bu muhteşem düzenin en basit örnekleridir bana sorarsanız. Başka bir örnek insan vücudu. İnsan vücudu küçük bir evren gibidir. İnsan vücudu da evren gibi mükemmel bir düzene sahiptir. Organlarımızın birbiriyle uyumu, nasıl ki gezegenlerin birbiriyle uyumu vardı evrende, İnsan vücudunda da organların birbiriyle uyumu var. Göz, kulak, kalp her biri görevine uygun yaratılmış ve uygun bir şekilde çalışmaktadır. Zaten bunu görsellerden görüyorsunuz. İşte o 5 duyu organımızın muhteşem çalışımı da buna bir örnektir. Ne diyor Ali İmran suresi 190. ayet bize? Bismillahirrahmanirrahim. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardına gelmesinde akıl sahiplerine şüphesiz deliller vardır diyor. Bu örneklerin hepsi de işte o akıl sahiplerine delillerdir. Akıl sahiplerinin görmesini istediğimiz örneklerdir. Canlılardaki uyum. Her hayvan kendi yaşamına uygun şekilde yaratılmıştır. Bunu zaten biliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Bir karıncadan tutun, küçücük bir karıncadan tutun, koskocaman bir file kadar her hayvan kendi yaşamına uygun yetilere, yeteneklere sahip olarak yaratılmıştır. Balıklar yüzmek için, kuşlar uçmak için donatılmıştır buna uygun şekilde. Her canlı kendi görevini kusursuzca yerine getirir. Nahl suresi 68. ve 69. ayetlerde bize bal arısından bahsedecek. Muhteşem bir örnek. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin bal arısına dağlarda, ağaçlarda ve hazırlanmış kovanlarda yuva edin. Buradaki hazırlanmış kovandan kasıt, hani insan eliyle hazırlanmış olan.
Kovanlarda yuva edin. Sonra her çeşit üründen ye. Sonra da Rabbinin işlemen için gösterdiği yollardan yürü diye öğretti. Karınlarından insanlara şifa olan çeşitli renklerde bal çıkar. Düşünen bir millet için bunda ibret vardır. Yani burada bir ibret alınacak. Oradan böyle şaşılacak, ders çıkartılacak bir olay vardır diyor. Tabi bu ancak düşünen için düşünmenin ne kadar önemli olduğunu zaten biz Kur'an-ı Kerim'den biliyoruz. Doğadaki döngüler. Yağmur, kar, mevsimler, gece ile gündüz bunlar hiç şaşmaz. Muhteşem bir döngüyle devam eder, değil mi? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Biz buna şahitiz. Yani muhteşem bir döngü ve düzen var. Her şey planlı, hiçbir şey rastgele, tesadüfen değil. Kamer suresi 49. ayet. Şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık diyor kıymetli gençler. Düşün, fark et, şükret. Biraz şöyle konuyu toparlayalım. İnsan vücudu, doğa olayları, hayvanların yaşamı, her şey kusursuz bir düzen içindedir. Bu düzen Allah'ın varlığını ve birliğini gösterir. Muhteşem bir düzen varsa muhteşem bir düzenleyici vardır. Mükemmel bir düzen varsa mükemmel bir düzenleyici vardır. İşte burada söylediğimiz bu. Düşün, fark et, şükret. Bu derste ne öğrendik? Aslında bu dersin tam olarak size anlatmak istediğim konu da burada. Evrende hiçbir şey tesadüfen olmuyor. Her şey belli bir düzen içinde gerçekleşiyor. Önce bunu aklımıza yazacağız. Tesadüf değil, bir düzen. İnsan vücudu ve doğadaki olaylar bu düzenin ipuçlarını taşıyor. Bunlar da örnekler. Herhangi başka örnekler de düşünerek bulabilirsiniz. Düzen olan her şey buna örnek oluşturulabilir. Bu düzen Allah'ın varlığını ve birliğini bizlere arka planda gösteriyor. Ki zaten ikinci konu başlığımızda, yani ikinci videomuzda da bu düzenden Allah'ın varlığına ve birliğine ulaşacağız kıymetli gençler. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.